Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lanetli Bebeğin ikinci bölümünü çekiyorum. Hatırlarsınız ki burada kalmıştık. Şöyle yatağa götürüyordum en son. Şöyle gözlerini açtı burada. Allahu Ekber. Ne yazıyor? Prens ve koyun. Tipe bak. Öyle yapıyor muyum? Hayır. Allahu Ekber gidiyor. Sakin ol lan. Sakin ol. Birazcık arkama bak, arkama. Bana bakma. Sakinleşirsin belki. Bu sakinleşmez oğlum. Tövbe estağfurullah. Sakin ol. Kapı kilitlendi. Doğru, peluşu koy. Prens ve koyun sanırım. Bakayım. Evet. Heh. Ya oğlum daha yeter, ben buradan gitmek istiyorum. Ananı satayım ya. Prens ve koyun. Tipe bak. Tipine bakın. Allahu Ekber. Tırnaklara bakın lo. Tövbe estağfurullah. Oğlum korkmaya bak. Ananı satayım. Sen beni bu oyuncaklar korkutacaksın lan. Bildiğin kral şeyi. Koltuğu. Allahu Ekber. Ne oldu lan? İyi geceler. Ben şimdi sana göstereceğim. Allahu Ekber. Şimdi ne olacak acaba? Yüklen daha. Hadi yüklen lo. Oğlum yüklenmiyor. Heh. İkinci perde. Başlamak için bas. Bastım. Ne oluyor?
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Burası bebek bakıcılığı. Efsane falan falan filan işte.
You have one new client message. Oh, hello, it's Casilda from apartment ten.
O videonun ilk başındaki bu o.
Oh, thank you for the last sitter. They went down a treat.
Bu saçı benziyor gibi ama sanki bak kafası şöyle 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 olmuş, şöyle gidiyor öyle aşağı.
<laughs> I'm off to a concert tonight. Someone pop over and check in on my little prince. I'm sorry it's so last minute. Take care. Thanks.
Açıldı. Ne oldu? Daireye gir. Neresiydi ya? Burası mıydı? Burası. Bismillah. Allahu Ekber. Kapat kapıyı. Bebek nerede? Harbi nerede oğlum? Tövbe estağfurullah.
Bu onun içine ne yapmış lan? Ne oldu lan? Reklam geçip geliyorum. Reklam geldim arkadaşlar. Şimdi bebeği bulmamız lazım. Şu e, sağ üstte bebek nerede yazıyor. Sol üstte mi sağ üstte mi işte. Şey aldım da mamasını. Bebeğin kendisi yok. Ne oluyor lan? Allahu Ekber. Oyuncak hareket etti lan. Bebek de geliyor havadan. Kapıyı kapattı. Beyaz tavşanı takip et. At çubuklarını da kilitleyip. Geliyorum. Bekle lan beni. Kapıyı nasıl açtı lan bu? Bekle beni. Asansör çalıştı. Ya bu nasıl şekil ya? Bastım. Lan sen nasıl birisin ya? Yükleniyor. Ne olacak acaba? Pigman'ın çılgınlığı. Hızlıca çıkışa doğru. Mini, mini tavşan zıpladı. Mini tavşan zıpladı. Prens ve tavşan. Başlayalım. Ne oluyor lan? Allah ekber. Pigman'ın çılgınlığı. Ne oluyor lan? Allah ekber. Ne oluyor? Asansörü. Kimse yok değil mi? Of, sonunda. Tavşan beni bekle. Hızlı koşamıyor muyum ya? Zıplama da yok ki. Tavşan. Tavşan nerede? Burada. Ya reklam geçip geldim arkadaşlar. Hadi tavşan gidelim. Allahu Ekber. Senin ben kafana tüküreme bek. Keltoş bir de ya. Asansöre giden kapının kilidini aç, bebeği yakala. Bebek, o anahtarı ver. Ver lan.
Ver. Lan dolapta bir şey var mı acaba yiyecek? Yerim. Bir dilim karpuz. Bak orijinal orijinal diyorum. Organiktir ha. Bak koydum buraya, yersin. Hay senin ben kafana tüküreyim. Nota şeyi var. Şey ödül en iyi çıkış yapan iki bin dokuz. Bu ne? Piyano ne yazıyordu? Piyano müziği topla. Buraya mı koyacağım? Notaları yerleştir. Bir tane buldum. Piyano çal diyor. Çalamıyorum. Sanırım onlardan bulmam gerek. Bu ne lol? Ne yazıyor orada? Bir dakika eğil. Aç şunu. İngilizce bir şeyler yazıyor. Bak bir tane de burada. Şöyle bak şurada da şey var. Gözümden kaçmadı. Şöyle buraya nerede kaldı? Bebek dur seni yakalayacağım. Bak bir tane de burada. Bu niye olmuyor? Bu oluyor. Tamam bulmam lazım. Heh, bir tane de burada.
Geliyorum, bekle.
Şunu da katalım şöyle. Tamam. Çalıyor.
Efendim.
Bir şey yok.
Efendim.
Vay be. Ne oldu lan? Daha yeni ablam geldi. Bu ne? Gizli anahtara bas. O bebek nerede? Bak orada. Vay çakal. Şöyle. Bu ne oğlum? Burası neresi? İngiliz anahtarı. Şey, şey, şey falan var. Onunla burada ne yapacağım? Kırmak gerekir. Buna mı? Kır. Şunu da kır. At. Tamamdır. Müzik diski. Allah çabuk. Bir şey oluyor. Allah ekber.
Eğilmem lazım, gel. Kalkamıyorum. Bir panik. Kaydırı dinle. Kalkaya. Şuraya mı koyacağım ben? Çalıştır. Aldım. Vallahi aldım. Evet bak böyle adam ola seni. Bak bu anahtarı açarım var ya. İçin, kafan içindeki beynini görürüm ha, Allah Allah. Anahtarı al ve kapıyı aç. Aç. Ne yazıyor? Tercihe çalışan bir tane. Ne oluyor oğlum? Reklam gelirse hemen geçerim. Geldim arkadaşlar. Reklam geçip. Ne yapacağız? Çalışan bir tane falan. Bir dakika. Bu ne? Anlamadım. Kilitli, kilitli. Bunu mu kaldıracağım? Bunu mu? Ne yapacağım lan? Buradan geldim ben. Kilitli. Kilitli, kilitli. Ya oğlum ne yapacağım? Kilitli, kilitli. Burada da bir tane asansör var. Bu da kilitli. Gitmem lazım ya buradan. Kapıların hepsi kilitli ya. Oğlum ne yapacağım? Oğlum açılır lan, bir tane bir tane kapı açılsın. Açılmıyor da. Buna mı? Heh, asansör çalıştı. Oğlum elektrik yok ya. Kahretsin, güç kapalı. Burası yoktu da yani burası mağara oldu. Kilitli. Tavşanı ayak izleri. Buradan gideceğim. Aç şöyle şöyle. Şuradan düz gideceğim. Bebek. Tavşanı yakalamış. Allah'ım. Ananı satayım. Altıma ettim lan. Çok korktum. Kilitli bu da. Ben nereden gideceğim? Şuradan. Aç şurayı. Tamamdır. Ne yapacağım? Kapım kapandı. Tamamdır. Ha, mavi bir tane pil lazım. Bir tane pembe pil. Tövbe estağfurullah. Elektrik çal. Dikkatli ol.
Şöyle burada. Sigorta kutusu. Burada da var o zaman mavi. Pil burada. Şöyle kattık. Bir tane pembe ihtiyacım var. Bu makine neydi unuttum bunun adını. Bu ne? Şöyle. Jeton. Bunu çalıştırabiliyor muyum? Para ediyor. Şöyle. Şöyle. Havada düştü. Şöyle. Şöyle. On. Şöyle. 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 Ben. Şöyle. Şöyle. Şöyle tak tak. Tamamdır. Tamamdır. Ne yaptın lan? Çok tatlı geldi. Sen ne yaptın? Bilmiyorum. Tamam. Kardeşim orada da on yedi vardı. Neyse videonun burada sonuna gelelim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız mutlu olurum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.